Arkadaşlar merhaba. Ben Tarih Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mithat Topraklı. Bu video dersimizde sizinle İslam devletlerindeki mimari anlayışı işleyeceğiz. İslam mimarisinin arkadaşlar kendisine has bir yapısı olmuştur. Ve İslam mimarisine baktığımız zaman her coğrafyada değişiklik de gösterebilmektedir. Ve İslam'ın ilk yıllarında arkadaşlar kalıcı mimari eserler de yoktur. Hazreti Peygamber döneminde inşa edilen yapıların günümüze ulaşmasa da biz bazı yapıların var olduğunu ne yapıyoruz? Kayıtlardan biliyoruz. Ve İslam devletlerindeki mimari anlayışlara devam ettiğimiz zaman arkadaşlar Hazreti Peygamber döneminin en önemli eserleri Kuba Mescidi ve Mescidi Nebevi'dir arkadaşlar. Dört halife döneminde ise Arabistan Yarımadası'nda mimari eserler yapılsa da yine günümüze bunlar ulaşmamıştır. İslam mimarisinin asıl başlangıcı ise ne zamandır? Emeviler dönemidir ve Emeviler döneminde arkadaşlar ilk sağlam mimari eserlerde ne yapılacaktır? İnşa edilecektir. Yine Emeviler daha çok arkadaşlar mevcut olan eski eserleri İslami figürlerle zenginleştirerek yeniden hizmete sunacaklardır. Ve Emevilerin en önemli mimari eserleri de Kubbetüs Sahra, Şam Emevi Camii, Seydi Ukba Camii ve Meşatta Sarayı olacaktır arkadaşlar. Yine Endülüs Emevilerinin ise en önemli mimari eserleri Kurtuba Camii, Rabat Hasan Camii, Medinetüs Zehra Sarayı olacaktır. Ve İslam devletlerinde arkadaşlar Beni Ahmer Devleti'nin en önemli eserleri ise Gırnata Sarayı ve Elhamra Sarayı olacaktır. Gelelim Abbasiler dönemine. Abbasiler döneminin ise en önemli eserleri Samarra Ulu Camii, Beytül Hikme Camii ve Kubbetüs Süleybiye Camii olacaktır arkadaşlar. İslam devletindeki mimari anlayış da bu kadar. Bu video dersimiz de burada son bulmaktadır arkadaşlar. Diğer ünitelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.